61 yaşındaki Amerikalı pop yıldızı Madonna, önceki gün evinin banyosunda çektiği selfie pozlarını paylaştı. Ünlü şarkıcının kalçasının göründüğü paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Dünya popunun yıldız isimlerinden olan Madonna, bu kez şarkısıyla değil paylaşımıyla ağızları açık bıraktı. Son dönemlerde dünyaca ünlü şarkıcı Madonna'nın, kalçalarına implant yaptırdığı öne sürülüyor. Konu hakkında herhangi bir açıklama yapmayan 61 yaşındaki şarkıcı, Instagram hesabından yayınladığı karelerle adeta yıllara meydan okuyor. Madonna, son olarak evinin banyosunda çektiği selfie pozlarını takipçilerinin beğenisine sundu. Kalçalarını gösterdiği fotoğrafı da ekleyen Madonna, altına "Sonunda kayıp kıkırdağım için rejeneratif tedavimi göreceğim. 8 ay acı çektikten sonra yapabilseydim, yukarı aşağı zıplıyor olurdum. Bana şans dile" ifadelerini kullandı. Rejeneratif tıpta, bir bölgedeki normal işlevi geri yüklemek veya kurmak için insan hücrelerini, dokularını veya organlarını değiştirme veya rejenere etme işlemi anlamına geliyor.